Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar. Bu kanala eminim ki abone değilsin. Video altına bakarsan abone ol yazısı yazacak. Hemen tıkla onu arkadaşım. Yeni küçük bir kanal, inşallah yedek bir kanal. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu şekilde çok güzel çıtı pıtı bir modelle geldim. Böyle bir papatya edasında harika bir model oldu arkadaşlar. Şimdi bunun yapım aşamasına hep birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, ipimizi tığ battısına sabitledik. İlk başlarken şu alttaki zemini yaparak başlıyorum. Başına iki aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki geriye çekerek dibinde bir yuva oluşturdum. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Burası orta. Burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet zincir çekiyorum. Hemen şu dibine batıp yedi adet zincirimi kapatıyorum. Burada tepede bir yuva elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi başına iki alıyorum. Yuvaya giriyorum. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. üç adet zincir çekip yuva içerisine girip kapatıyorum. Alt kısmımız bu şekilde oluşuyor. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile girdim. üç adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapatıyorum. Ben altı tane ara verdim. üç zincir yandakinde kapat, iki oldu. üç zincir yandakinde kapat, üç. üç adet zincir yandakinde kapat, dört. üç adet zincir yandakinde kapat, beş. üç adet zincir yandakinde kapat, altı. altı tane ara verdikten sonra başına iki alıyorum. Yine bir tığ batısı atlayıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. üç zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başına iki aldım, girdim. İkişer ikişer Çekiyorum. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Burası orta oluyor. yedi adet zincir çekip bu dibine batıp kapattım. Başına iki alıp girdim. İkişer ikişer çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektikten sonra üç adet zincir çekip dibinde kapattım. Dibindeki tığ battıya da bir sık iğne ile girdim. Yine altı tane ara verdikten sonra bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Burada hani yedi zincirli bir yuva oluşturmuştuk biliyorsunuz. Buraya giriyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. iki adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan, iki adet zincirim. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci. Başına bir alıp girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, üçüncü, dördüncü. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim, beş. Tekrar iki adet zincir çekip yuva içerisine girip kapatıyorum. Bir tane de sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı adet zincir çekip dönüş yaptım. Dönüş yapıp yuvaya girip bu tarafında on altı adet zincirimi kapatıp üzerinde bir, benim elim sıkı on altı çekiyorum arkadaşlar. Sizler onu elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Çok sıkı değilse on iki, on üç de çekebilirsiniz. Bakın bu tarafta kapattım. Tepede bir yuva oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim, döndüm. Burada on iki zincir çekmemin sebebi şöyle bırakacağım burayı. Beyazla devam edeceğiz. Ortasının çiçeklerini yapıp şimdi burada on altı zincir çekip kapattığımız o üzerindeki yuvaya giriyorum. Beyaz ipimi buraya sabitliyorum.
Bakın. Şurada on iki zincir çektik. Bu sarı ip bizi bekleyecek burada bir süre. üç adet zincir çekip başına iki aldım. Bu üç adet zincir birinci trabzan, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. İkinci trabzan başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü trabzan başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. dört. üç zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip beşinci trabzan olarak kapatıyorum. Tekrar üç adet zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çektim. İkinci trabzan başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü trabzan başına iki alıp girdim. İkişer ikişer çektim. dört. Burada üç veya dört zincir çekip beşinci trabzan olarak kapatıyorum. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isem toplamda beş tane olana kadar bu üzerine yapıyorum. Evet arkadaşlar, son yaprağımda yaptım. üç zincirimi çekip yuva içerisine kapattım. Bir de zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Bu şekildeyim şu an. Şimdi burada bıraktığım bu zincirimi alıyorum. Buradan devam ediyorum. Bu yaprakların üzerine zincir geçişi yapacağız. Evet, on iki zincir çekmiştik. Yuvaya girdim. İki yaprak arası kapattım. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekiyorum. Yuvaya giriyorum. İki yaprak arası kapatıyorum. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. İki yaprak arası kapattım. İşlem aynı arkadaşlar. Buraya da on iki zincir, buraya da on iki zincir çekiyorum. Son on iki zinciri de bu tarafta kapattım arkadaşlar. Burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu ipleri temizleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten o kadar güzel oldu ki isterseniz aralarını biraz daha fazla yapın. Ben model amaçlı bir anlatım yapıyorum. Daha fazla ara verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim.
Yani hiç ütü yok. Bunu ütülenince daha güzel kalıp gibi duracaktır. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkür ederim.